Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. Bugün Mustafa ile ne challenge yapıyoruz?
Ne yapalım?
Bir challenge yapmıyoruz arkadaşlar. Öyle giriş yapalım dedik. Şimdi maça gideceğiz. Tabii sen Mustafa arkadaşları bekletmezsin.
Ben kal...
Burada geçersin buraları.
Tabii ki.
Kesersin yani.
Tamam.
Güzel bir maç olması dileğiyle Mustafa'nın kadrosundan bir oyuncu daha eksildi.
Diğer videoyu izleyebilirsiniz. Ama kötü bir oyuncu silindi. Keyfim yerinde.
Ama arkadaşlar şimdiki hedefimiz Van Nistelrooy'u silmek. Oliver Kahn'ı koruyacak.
Aa ben korumadım Oliver'i de.
Karıştırma.
Oliver gelse silecekti.
Ay Oliver gelse diyecekti, koruduğum oyuncu bu diyecektim.
Doğru. İşte bu be. İşte bu.
Ve çok güzel şu an. Bebeto'yu çıkarmayı düşünüyorum ya. Önceki taktiğim aynısını yapacağım. İlk maçki. Arkadaşlar ben şöyle diziş yaparım.
Şuna bak arkadaşlar, takımı full geri çekti Armut.
Geri çekmedim. Maçta görüşeceğiz. Şimdi maça geçiyoruz arkadaşlar. Önemli bir sağlam bir maç olsun. Güzel goller olsun. Ben Neto'ya güveniyorum güzel gol atması açısından. Şimdi şey yapacağım. Arkadaşlar bugün Mustafa'nın içinden geçme günüdür diyoruz. Mustafa'yı affetmiyoruz. Ve maça Van Nistelrooy'un vuruşuyla başlıyoruz. Rodri. Neto olmadı. Van Buyten geçmedi pası. Timber. Kafa vuruşu N'Golo Kante'ye geldi ama yetişemedi N'Golo Kante. Timber orada tuttu oyuncuyu. Phil Foden aldı hata dedi kaleci.
Ah, mükemmel, mükemmel vuruş.
Enfes kurtarış. Enfes kurtarış.
Mükemmel bir şuttu ama.
Orada gol atması gerekiyordu Foden'a.
Adam ne yapsın be abi, ağlamayın.
Ara pası versen goldü he.
He?
Ara pası versen goldü. Silvestri kaleci. N'Golo Kante helalsin. Lionel Andreas Messi. Lionel Messi verdi. Foden verdi, geçmedi. Helal Van Buyten. Şimdi tek topla hata çıkıyoruz. Koş.
Dik Oliver. Oliver o nasıl dikiş Oliver? <laughs> Ne yapıyorsun? Oyun çıldırdı lan, kendi kendine röveşata vuruyor kalenin önüne.
Uzaklaştırmaya bastın ama.
Basmadım ben. Ben sadece şeyde bastım Oliver'inkinde.
Tamam, Rodri'ye de bastın. Aha. Bir taş daha kazandık. Cannavaro son anda uzaklaştırdı.
Pas verse daha iyiydi.
Geçirmedi en azından, iyi yönden bakıyoruz. Alexander Arnold.
Zaten hep iyi yönden bakıyorum.
Van Buyten helalsin. Neto'ya ver. Pedro Neto. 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 Gidemek. Neto geçti, hayır. Van Dijk'ın müdahalesi olmasa Neto orada yarmıştı orayı.
Helal Rodri.
Van Buyten helalsin.
Nistelrooy bir topu da indir gözü. Lan ne yapıyorsun yerde?
<laughs>
Kabri açmış dua ediyor Allah'ım beni cennetine al diye ya.
Teşekkür ederim. Şurayı kes.
Şunu tut ya. Şu eşeği.
Şöyle güzel bir orta geldi.
Şu eşeği tutalım.
Rodri hayır. Kornerlerde etkiliyiz arkadaşlar.
Hep etkiliydin zaten. Eski kornerlerde de böyleydi.
Eski kornerler eskide kaldılar.
<laughs> Eski kornerler eskide kaldılar. Türkçeni var ya.
Claudio Makelele helalsin. Steven Gerrard. Gerrard'dan aldık. Timber. Messi, Lionel Messi, Lionel Messi, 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 Messi. Messi. İnanılmaz bir gol kaçtı. Çok iyi top sürmüştü Lionel Andreas Messi. Şimdi yine iyi, iyi bir orta bekliyoruz Arnold'dan. Trent Alexander-Arnold. Şöyle iyi bir orta geldi.
İyi.
Hayır.
Van Dijk'ın kafası patladı.
<laughs>
Orta diyor adam burun ucu kaleye deniyor yani.
Burnun ucu nasıl vursun buradan ayak içi.
Şu Arnold mu lan? He, Arnold'un kafası delmiş daha yeni. Bak şu eşek. Arnold'umun kafasına gol atarsan döverim seni. Gol.
Arnold son anda. Oliver Kahn. Gerçekten iyi müdahalelerde bulunuyor.
Arkadaşlar bir ara arkadaşım tam video çekmeden önce biz kendi aramızda yaparken tam otuz bir otuz birinci dakikada gol atmıştı. Yani
Messi. <laughs>
İbrahimovic zor atıyor. Sen nasıl atacaksın onu?
Timber helal.
Bir de heyecanlanıyor.
O.
Messi.
<laughs> Neto.
Arkadaşlar.
Neto helalsin hayır ya.
Arkadaşım biraz delidir, <laughs> kusuruna bakmayın. Yani böyle gollere sevinir. Gol demeyelim de işte vuruşlara.
Messi heyecan katıyorum kardeşim. Hop Van Nistelrooy. Az farkla kaçtı. Arkadaşlar <laughs> büyü var kardeşim.
Ama o şut nasıl kalkıyor lan? Dümdüz giderken havaya kalkıyor. Ayar oluyorum ben o huyuna oyunun.
Gol, ben öyle gol atmaya değil de çok güzel goller atmaya çalışıyorum bu maç. Neto, Neto, Pedro Neto, Neto, Neto hala sürüyor. Neto iyi kes.
Ya benim oyuncularım niye gidemiyor?
İyi orta. Van Nistelrooy nasıl atamadım bunu ya?
Benim oyuncularım yürümüyor. Ya ben oynamak istemiyorum.
Trent dey bakayım hocam. Helalsin Trent.
Diyemedi ki.
Ama adamın pozisyonu bozdu.
Messi vurmasın ya.
Messi. Messi bu pozisyonu kaçırdı arkadaşlar ama.
Arkadaşlar kafam acıdı ya. Neyse.
Senin kafa acımasından bize ne kardeş?
Bak trenin kafasına atma çocuğum aslanımın.
Kaleye doğru iyi bir şut.
Bak.
Kaleci.
Ne yapıyorsun? Ya Messi ayar oluyorum şu oyundan ya.
Makalele. Makalele. Kaleci e, gitmeden önce.
Kaleci.
Gitmeden önce defans girdi araya. İyi orta. Van Nistelrooy kalecide kaldı.
Oradan da gol olsa.
<laughs>
Momentum değil kanka.
Lan ne momentumu, sağlam şuttu. Moment, momentumu sana verir asıl.
Sağlam.
Messi, Messi.
Ya sen kim, Messi kim ya? La oğlum gerçek hayatta gerçekten çok kolay gözüküyor ama o golleri atmak çok zor.
Evet ya. Oyunda atamıyoruz kardeşim. Van Nistelrooy'u da aldık, helalsin.
İster o.
Van Buyten hiç bırakmıyor. Pedro Neto. Pedro Neto içeri sürdü. Pedro Neto ekart etti. Pedro Neto.
Anca gel kalenin dibinden at.
Açılış golünü yine atıyor. Pedro Neto. Takımı sırtlamaya devam ediyor. Arkadaşlar isterseniz gol müziği olarak hangi şarkıyı isterseniz söyleyin yorumlarda. Arka plan için onu halledelim. Eğer beğeniler gelirse video kalitesini artıracağız arkadaşlar. Daha iyi kaliteli video çekmeye çalışacağız. Müzikli falan daha güzel videolar ortaya çıkacak. Ama önce beğenileriniz gerek, yani destek lazım. Arnold. Ruud Van Nistelrooy. Messi diyor. Messi. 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 Geçmedi. Oliver Kahn değdi.
Takım öne mi alıyor? Bir tık sesler geliyor ama. Hadi. Mbappe yüzde yüz gol şansı geliyor.
Yüzde yüz mü?
Evet oğlum, versen yüzde yüz. Ve ne oldu? Ne oldu? Helal lan, helal lan, helal.
Hayır!
Helal lan. Helal lan. Helal lan.
Arkadaşlar biraz fazla bağırdım. Kusuruma bakmayın.
Timber inanılmaz bir kurtarış imza attı.
Süper süper gol.
<laughs> Messi gol attı ama
Arkadaşlar ben eğlendirmeyi severim arkadaşlarımızı.
bayağı eğleniyor. Hayvan gibi bağırıyor arkadaşlar. Kulak sarımız yok oldu. İlk yarı bitsin öyle değişiklik yap bari.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar daha yeni Timber'ın müdahalesi neydi ama?
Ama Messi'nin golü neydi ama?
Ama Cannavaro'dan o top geçmezdi arkadaşlar. Oyunun momentum anlayışına tüküreceğim.
O sen gerizekalı gibi kaydın orada.
O, oğlum kaymasam.
Ne oluyor lan?
Ben Messi.
Hadi Messi köyüne. Lan yarmamızdan geçiyor köyüne diyoruz.
Hadi lan Van Nistelrooy.
Oy!
Bağırma. Komşular rahatsız oluyor.
Defans. <laughs> Arkadaşlar tabii ki dışarıda çekiyoruz. Evde çeksek bir şey olmaz da.
Evet, bir şey olmaz arkadaşlar. Sadece Mustafa'nın kafası falan kırılabilir yani. O yüzden önlem alarak dışarıda oynuyoruz.
Arkadaşlar e, okullar açılınca da video gelecek, hiç stres yapmayın yani. Videolarımız her gün sıklıkla gelecek.
Virgil van Dijk. N'Golo Kante.
Ben oraya atmadım ki.
Kante kaçır onu. Van Nistelrooy.
Hocam. Hocam bu kadar da momentum vermezsin adama.
Lan bana, bana mı vereyim momentumu? Yürü git ya.
Evet. Messi'nin golü neydi la?
Neydi lan? Boş kale pis burun ya. Kaleci mi olsa da her yerden yiyor. Taca çıktı.
Timber'ın müdahalesi de yani iyiydi, idare eder yani.
Aynen. Onda onluk efsane golü engelledi direkt. Yürü Mustafa ya. Olmaz hoca, hoca olmaz. Helal Van Buyten.
Lan ben ellinci dakika mı? Ben kırk beş sanıyorum. Dur lan, daha yeni değişiklik yaptık ya. Silvestri.
Benim Silvestrim yok.
Ya ka- kasma artık.
Önceki video izleyenler olmadığını anlayabilir. Şut Van Nistelrooy.
Ya ben de çok kasıyor ya.
Bahaneler gol gibi Van Nistelrooy girer bacadan kardeşim.
Hay ben seni Türkçenin de senin de. Ben de öyle bir kasıyor ki var ya.
Ben nereye kasıyorum? Cannavaro. Neto.
Ha,
Rodri. Van Dijk.
bu burada interneti sağlayan firmanın ben anayı.
Messi. Buraları kesecek tabii ki arkadaşlar. Siz kusuruna bakmayın mal arkadaşımın. Timber.
He, helal Van Nistelrooy. Van Nistelrooy'dan verdim. Neto. Neto geçti adeta, yardı gitti. Oyun dondu.
Hadi.
Oyun dondu.
Oyun lan gıcık oluyorum işte oyunun şunu şunusuna ya.
Bende de ya. Neto. Neto hala gidiyor.
Benim Van Dijk'ım olduğu yerde kaldı, hareket edemiyor.
Van Nistelrooy nasıl kalecide kaldı o? Abi, dünkü Abraham'ın kafası gibi oldu. Lionel Messi. Lionel Chips Messi. Hop.
Çıpız.
Lice reklamda oynadı ya.
<laughs>
<laughs>
Direkt adama cips Messi de ya. Lionel Andrés Chips Messi. Hem de Lay's. Abi bu cips neyle? Üzerinde yazıyor kardeşim. Ciddi olamazsın abi. <laughs> Arkadaşlar ben eğlendirmeyi seven bir insanım.
Ama hiç eğlenmiyoruz.
Yok gayet de eğleniyor arkadaşlar.
<laughs> Hayır hayır.
Sen eğlenme. Abi bu cips neydi? Üzerinde yazıyor kardeşim. Ciddi olamazsın abi. Al. Ne diyor oğlum? Git almam ben bunu.
Ya sus da oyunu oyna lütfen. Sekiz milletin başı ağrıyor. Cannavaro helalsin koçum. Rodri. Oo, ne oluyor? Arnold.
Ne diyor?
Neto hadi oğlum ya.
Abi benim defans bu, bu maç biraz sert davran.
Rodri helalsin lan.
Oo!
Helal lan.
Fake gördün mü? Mister Oy'da. Fake değildi. Geri zekalı gibi bir top. Bak topu bıraktı mal.
Tüh be, geçemedik. Bu maç.
Lan lütfen özürlülük yapmayın ya. Alacağınız atacağınız bu kadar basit ya.
Van Buyten. Mustafa'nın eline bir şans geçse anında Van Buyten'i silmek isteyecek. Hadi. Neto. Neto.
Ya ne oluyor? Ne oluyor?
Neto. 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 Formasını çıkar diyoruz. İkinci golü. Neto. Pedro Neto. Takımın babası, Mustafa'nın kocası kardeş.
Bir de yere yatıyor. Havalılığa bak.
<laughs>
Şimdi ağzına sıçacağım. Tövbe tövbe. Arkadaşlar özür diliyorum.
Kes burayı da.
Yok kesmiyor. Özür diledik ya.
Mustafa özür dilerim diye şey bitiyor mu Mustafa?
Ne oluyor lan?
Cannavaro. Koş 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 koş.
Aynen babacığım.
Alırız onu. Helal lan. Hoca. Timber. Kante. N'Golo Kante. Kaleye doğru. Kalecide kaldı.
Ama ben uzaklaştırmak istemiştim.
Van Nistelrooy. Hemen indiriyor mu? Hayır. Makale helalsin. Rodri, Rodri, Rodri. <laughs>
Top nasıl kalkıyor ben hala bilmiyorum ya.
Rodri ne yapıyorsun kankam?
Arkadaşlar arkadaşıma mesajlar geliyor. <laughs>
Neto. Hop bakkala yollar mı?
Oğlum.
Hoca ittiriyor. Neto. Neto. Çok yakından. Çok yakından. Neto baba affetmezdi ama ayağa kaydı.
<laughs>
<laughs>
Yapıştır Oliver. Zaten gene yenildik.
Cannavaro. Ruud Van Nistelrooy alamadı. Ama alır. Rodri alır. Rodri. Bırak Van Nistelrooy. Neto. Taca çıksın, taca çıksın, taca çıksın. İçeri iyi bir top gelir mi?
Arkadaşlar bu sıra canımız çok sıkılıyor. O yüzden.
Mustafa'dan değişik hayvan sesleri duyabilirsiniz. Her gün her gün başka bir şey dönüşebiliyor.
Oy. Evet arkadaşlar, çünkü ben bir.
Hayvansın sen.
Hayır, ben bir insanım.
Sen bir ayısın. Az daha gol oluyordu ama şimdi arkadaşlar oyuncu silme yerine gidiyoruz. En sevdiğimiz yer.
Arkadaşlar sanırım bu iki videoyu atmayacağım. <laughs> Şaka yapmıştım, tabii ki atacağım.
Şimdi Mustafa'dan oyuncu silme yerine geldik arkadaşlar.
Bakma.
Sizce ne diyeyim? Bir dahaki videoda kazanan ne desin? Yorumlara yazın.
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, ne diyeyim?
Ben arkadaşları duydum ve onu söyleyeceğim.
Arkadaşlar <laughs> duydum lan, karıştırmadım lan.
<laughs>
Dur karıştırayım. Karıştırıyorum. Şunu şuraya çek.
Evet.
Şöyle.
Hadi.
Bekle la, karıştırıyoruz la.
Bakalım bugün kim silinecek.
Söyle.
Neto babanın hatırına sol ön forvet diyorum.
Hı?
Sol ön forvet.
Sol ön.
Ön forvet.
Ö.
Forvet var ya, forvet iki tane.
He he.
Onun solu. Ya bir şey değiştirdin lan.
Tamam. Solu mu? Vallahi değiştirmem. Aa, sağ sol. Foden.
Tamam, Foden gitti. Foden gitti.
Foden.
Arkadaşlar bugün de Foden'ı sildik. Herkese biz bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese Allah'a emanet olsun. Bay bay.
Hı hı. Ne vuruyorsun? Aman diyeceğim, vurma.